Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dört K yapımını öğreteceğim. Ben fotoğrafta yaparım. Siz videoda yapabilirsiniz. Benim çünkü yatay videom var sürekli. Ben dikey video çekmiyorum. Ben bir de bunu bir videodan aldım bir fikri. Yani, yani izleyip like atabilirsiniz beğenirseniz. Şimdi keskinliği yüz yapıyoruz. Ben fotoğrafta yapıyorum. Keskinlik yüz. Ee, şimdi parlak alanları elli yapıyoruz. Gölgeye eksi elli. Geçiciye eksi on. Son olarak renk tonunu yirmi yapıyoruz. Şimdi kaydettik. Şimdi tekrardan ayarlaya giriyoruz. Pardon. Şimdi tekrardan ayarlaya giriyoruz. Keskinliği yine yüz yapıyoruz. Şimdi bindirmeye tıklıyoruz. Bir dakika. Bu fotoyu ekliyoruz. Tam ekran yapın. Tamam. Şimdi birleştire geliyoruz. Bindirmeye basın, seksen yapın. Oldu arkadaşlar. Böyle oluyor. Bir sonraki videomda görüşürüz. Yani beğenirseniz like atın yani. Bakın yani böyle oluyor son hali. Bir dakika. Yani bir böyle oldu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.